Mevlâna'nın yolunda. Soru: Kudüs'te üç semavi dini bir arada gördük. Bu dinler hak olduğu halde kadın niçin ezilmiştir? Hasan Çıkar Dede. Ashâb-ı Sûffe, Hazreti Muhammed'in hem dostları hem aşıklarıdır. Onlar, Hazreti Muhammed uğruna her şeylerini bırakarak Medine'ye geldiler. O üç yüz altmış altı Ashâb-ı Sûffe arasında yetmiş kadar hanım vardı. Hazreti Muhammed, onları kadın erkek birbirinden ayırmaksızın hepsini karşısına alıp, Allah'ın birliğini, büyüklüğünü anlattı. Mevlâna'mız, kadın için diyor ki, kadın bir nurdur, sevgili değil. Kadın, yaratıcıdır, yaratılmış değil. Kadını öyle yüceltiyor ki, kadına yaratıcı sıfatını veriyor. Büyük oğlu Sultan Veled Hazretleri, Mevlâna'nın halifesi Selahaddin Zerkûbî'nin kızı Fatma Hatun ile evliydi. Hazreti Mevlana, Şam'a gittikleri zaman gelinine mektup yazar ve kısaca şöyle der. Kızım Fatma, orada oğlum Veled seni biraz incitirse, bunu bana Allah aşkı için bildir, ben onu evlatlıktan reddederim. Bu mektup daha sonra İngilizlerin eline geçer ve bu inceliği duyunca, Hazreti Mevlana'ya büyük hayranlık duyarlar. İslamiyet'in kemalatı Hazreti Muhammed'de tecelli etti. Fakat Hazreti Muhammed'in güzelliği, büyüklüğü toplumumuza tam manasıyla sunulmadı. Maalesef din adamlarımız kürsülerde, sahabesinden, başka bilgilerden konuştular ama bu güzellikleri sunan temelden konuşmadılar, temeli tanıtmadılar. Kök ortada yok, yaprak nerede, kök nerede? Kadınlar eskiden çok ıstıraplı hayat yaşamışlar, hatta insan sıfatıyla bakılmamış bile. Kadının en güzel sıfatı, Resulullah'tan sonra meydana geldi. O hayattayken, kadın erkek bir arada namaz kıldı. Çocuklar erkek saflarında, kadınlar erkek saflarının arkasında bir arada namazı eda ettiler. Hazreti Muhammed ayrımcılık yapmamıştır. Madem ki kadın erkek bankada çarşıda bir arada, neden ibadette de bir arada olmasın? Kabe'de kadın erkek bir arada, semada neden olmasın? Hazreti Mevlana, ikiyi bir gören bendendir, biri iki gören benden değildir der. Allah, iki göz vermiş. Erkek de kadın da, misal olarak, şu elimdeki tesbihe baktıklarında, her ikisi de tesbih diyecektir. İki göz bir gördü. İsmini zikretsem, iki kulak aynı esmayı duyar. Bir gül versem koklasan, iki burun deliği aynı kokuyu alır. Gözler bir gördü, kulaklar bir işitti, burun aynı kokuyu aldı, ağız da biri söyledi. İnsanın cemali birlikçi ama aklı ikiliye girmiş. Kişiler kendilerini bilmediklerinden kadını hor görürler, annelerinin de kadın olduğunu düşünmezler.
Hazreti Muhammed, cennet anaların ayakları altındadır diyerek kadını methetti. Çünkü en büyük ıstırabı anne çeker. O çocuğu dokuz ay karnında taşımış, selamete getirmek için bin bir çile çekmiş, ağlamasına hastalanmasına koşmuş, evin temizliğini, ütüsünü yapmış. En büyük çile de kadın. Erkek, hakikati görse kadına hakkını verir. Kadın bir nurdur, sevgili değil, her şeyi yaratıyor. Yuvayı en güzel dişi kuş yapar. Peygamberlerin, evliyaların anneleri de kadın, nasıl hor görürsün? Kadını hor görmek cahilliktir, hakikati görememektir. Kudüs'teki üç semavi dine gelince. Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da kırk sekiz peygamber yatar. İlki İbrahim Halilullah, en son İsa Ruhullah, Musa, Yakup, Yusuf, Davud, Süleyman, Zekeriya, hepsi orada yatarlar. Mescid-i Aksa'nın kırk sekiz penceresi vardır. kırk sekiz pencereden her biri bir peygamberi temsil eder. Hazreti İsa orada yattığı için oraya Ruhul Kudüs de denir. Dünyamızda üç tane Hadra'yı kubbe var. Hadra, yeşil demektir. Yeşil, irşattır. Birincisi Mescid-i Aksa, ikincisi Medine'de Hazreti Muhammed'in makamı, üçüncüsü Konya'da Cenab-ı Mevlana'nın makamıdır. Kudüs'e gidip kırk sekiz peygamberi ziyaret eden, Hazreti Muhammed ve Hazreti Mevlana'yı da ziyaret etmiş olur. Medine'ye gidip Hazreti Muhammed'i ziyaret eden, kırk sekiz Nebi ile Hazreti Mevlana'yı ziyaret etmiş olur. Hazreti Mevlana'yı Konya'da ziyaret eden, Mescid-i Aksa ve Medine'yi de ziyaret etmiş olur. Peki bu nasıl oluyor? Bir gün Sultan Veled Hazretleri manasında, yani rüyasında, bir cenazenin sayısız nurlu sima tarafından kendi dergahlarına getirildiğini görür. O nurlu simaları görünce büyük bir coşku içinde cenazeye koşar ve taşıyanlara, bu cenaze kimdir, nereye götürülüyor diye sorar. Ona şu cevabı verirler. Tabutun içindeki Hazreti İbrahim Halilullah, bizler de gelmiş geçmiş peygamberleriz. Hazreti İbrahim Halilullah'ı Kudüs'ten sizin oraya taşıyoruz ve bizler de taşınıyoruz. Sabah babasının huzuruna çıkıp manayı, yani rüyayı anlatır. Cenab-ı Mevlana, Sultan Veled'e dönüp, semahanenin kapısına şu yazıyı yazın der. Kimin haccından şüphesi varsa, gelsin burayı ziyaret etsin, haccı tam olsun. İbrahim Halilullah bedenen Kudüs'te, ruhen buradadır.
Türbe-i Saadet'teki o yazı bu manadan sonra yazılmıştır. Bir yerde Hazreti Mevlana, makamı İbrahim'dir. Hazreti Mevlana Hakk'a yürüdükten sonra, Mollai Cami Hazretleri, Hüsameddin Çelebi'ye bir ikindi vakti taziyeye gelip, Allah sizlere sabırlar versin, mana güneşi gönüllere sırlandı, sizden ikindi namazını kıldırmanızı istiyoruz der. Hüsameddin Çelebi, bizde imamiyete çıkmak yoktur, aramızdan bir hoca ya da hafız imamlık yapar. Biz dosta cemal tutmakla mükellefiz dese de, Mollai Camii, Hazreti Muhammed aşkına, Hazreti Ali, Hazreti Mevlana aşkına, imamiyete senin çıkmanı istiyorum diye ısrar edince, Hüsameddin Çelebi hürmet gösterir ve namaz kıldırmak için doğrulur. Hüsameddin Çelebi, selam olsun üzerine, sekiz rekatı bir şiir okuyup tekbir çekerek kıldırır. Cemaattekiler, biz bu yaşa geldik, şiirle namaz ne gördük ne duyduk derler. Namazdan sonra Mollai Cami Hazretlerine giderek, Efendi Hazretleri, vakit geç olmadan ikindi namazını bir daha eda edelim, kazaya kalmasın, çünkü şiirle kıldırdı derler. Mollai Cami Hazretleri onlara dönüp, böyle bir namazı hiçbir yerde bulamazsınız, o kadar temiz bir dille Allah'a yönelip, bizi kıyamda, secdede tuttu ki, bu namaz kabul olmayacak da hangi namaz kabul olacak der ve namazı onayladığını belirtir. Daha sonra oradan kalkıp Cenab-ı Pir'in makamını ziyarete gider. Daha kapıdan girer girmez, Hazreti Pir'in ruhaniyeti Mollai Camii'nin vücudunu sarar, emekleyerek kabire gelip gözyaşları dökmeye başlar. Merakla yanına gelen talebelerine, Hazreti Mevlana'nın kişiliğini şimdi benim dilimden dinleyin ve yazın der. Ulyâ-i Kübra mısın, Kâbe-i Beytullah mısın? Asuman ferk eylemedi, Mevla mısın, Mevlana mısın? Cenab-ı Mevlana, dinler üstü bir kişi, kerem dolu bir varlıktır. Bütün dinlere saygı duyar, bütün peygamberleri bir görür, onun için bütün dünya onu sever. İnşallah hepimiz ona layık oluruz. Rubai. Ey yaşı küçük, bedeni terü taze olan güzel. Ey süt emmekten daha yeni kesilmiş masum. Lekesiz halinle sen, Allah'a bizden daha çok yakınsın. Onun ruhu benim ruhum, benim ruhum da onun ruhu. Bir bedende iki ruhun yaşadığını kim görmüştür? Benim aşık olduğumu herkes anladı, yalnız kime aşık olduğumu kimse bilmiyor. İster benimle sizin aramızı açın ayırın, ister ulaştırın kavuşturun. Bence sizden ne gelirse gelsin, iyidir, güzeldir. Mevlana Celaleddin Rumi. Divan-ı Kebir, Cilt beş, iki bin yüz yetmiş bir. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehl-i Beyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun.
Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Mevlevi Hasan Çıkar Dede. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.